Herkese merhaba. Kendinize özel olanı keşfedip ilham ışığınızı parlatacağınız kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Ben Sebnem Bolkan. Evet, kanalımdaki bu yayına başlamadan önce eğer abone değilseniz abone olup beğendiğiniz yayınlarımı beğenme tuşuna basarak desteklemeniz benim için çok kıymetli. Bunu en başta bahsetmek istiyorum çünkü sona kalınca unutuyorum. Söylememin bir kıymeti var mı onu da bilmiyorum ama benim için var, sizin için var mı onu bilmiyorum. Benim için var. Buraya abone olmanız, yayınlarımı beğeniyorsanız beğenmeniz, yorumlarınızı yapmanız, paylaşmanız benim buradaki trafiğimi destekleyen bir şey. Ve trafiğim desteklendikçe de yayınlarımı yapmak konusundaki motivasyonumu da güçlendiren bir şey. Dolayısıyla da bu desteklerinizi alabilirsem kendimi çok şanslı hissederim. Şimdi gelelim bu haftanın konusuna. Bu hafta biraz dualiteden bahsetmek istiyorum. Dualite, özellikle kişisel gelişimle ilgileniyorsanız kulağınıza ara sıra böyle çalındığını ve böyle aşina olduğunuz bir kelime olduğunu fark edebilirsiniz. Dualite bu sistemde, kainatta, evrende çok önemli bir yer tutuyor. Ben eğitimlerimde dualiteden ve dualite ile çalışan sistemden ve zihinden bahsediyorum ve bunu nasıl yönetebileceğimizle bahsediyorum. Çünkü gerçekten çok hayati ve çok önemli. Şimdi bu yayını kimler izlesin derseniz, bu yayını özellikle hayatında sınavlardan geçen, böyle bir şeylerle sürekli aynı tarz konularla sınandığını hisseden, bir şeyi böyle tam iyi olacakken kötüye gittiğini, böyle döndüğünü hisseden, buna neyin neden olduğunu bilmeyen ve değiştirmek, dönüştürmek isteyenler, dualiteyi merak edenler, zihnini yönetmeyi merak edenler, dualiteyi hayatında nasıl konumlayacağını ve kendi faydasına nasıl çalıştırabileceğini merak edenler bu yayını izleyebilirler. Evet, şimdi gelelim konumuza. Şimdi dualite nedir? Dualite zıtlıktır aslında. Tezatlıktır. Dualite dediğimiz şey bir şeyi, yani ben bunların hepsini yani ararsanız internette, sözlükte kelime anlamlarını, tanımlarını, farklı insanların yorumlarını bulabilirsiniz. Ben burada kendi sentezimi ve kendi hayatımda uyguladığım ve eğitimlerimde paylaştığım şeklini size aktaracağım. Şimdi şunu söyleyebilirim ki dualiteden ayrı bir şekilde hareket etmek biraz zor. Zıtlıkların dışında, tezatlıkların dışında hareket etmek biraz zor. Ama imkansız da değil. Şimdi zıtlıklardan o mümkün olan yola doğru bir yolculuk yapalım sizinle. Nasıl yapalım? Şöyle yapalım. Şimdi dualite, zıtlık dedim. Neden? Yani zıtlıktan neyi kastediyorum? Şunu kastediyorum.
Bir şeyi etiketlediğinde, iyi dediğinde onun iyiliğinin ortaya çıkabilmesi için kötünün de var olmasına ihtiyaç vardır. Bir şeye güzel dediğinde bunun güzelliğinin ortaya çıkabilmesi için çirkinin de var olmasına ihtiyaç vardır. Yani geceyle gündüz, karanlıkla ışık gibi. Bu dualite aslında dünyayı anlamamız, sistemi tanımlamamız, kendimizi konumlamamız için sıklıkla başvurduğumuz bir yol. Yani aslında ayrılıkçı bir düşünceden de gelen, biraz yargılardan da beslenen ve sıklıkla da etiketlemekten yola çıkan bir şey. Yani insanoğlu bu dünyaya gelir gelmez, bilmiyorum artık hangi süreçlerden geçmiş ama bir şeyleri tanımlarken hep böyle kıyaslamayla, zıttıyla var etmek konusunda bir şey yol izlemiş, strateji izlemiş ve zihni bu şekilde eğitmiş. Ve zihin bir şeyin ne olduğunu anlayabilmek için hep böyle bir zıttına ihtiyaç duymuş. Yani işte bu sıcaksa bu soğuk. Neye göre sıcak? Yani şimdi sıcak dediğin zaman hani şöyle demiyor, 100 santigrat demiyor. Sıcak diyor insan. Peki bu sıcaksa soğuk nerede? Şimdi bizim yaratım dünyamızda, tezahür dünyamızda şöyle bir şey var. Biz bir şeyi etiketlediğimiz an, bir şeye güzel dediğimiz an çirkin de beliriyor. Bir şeye harika dediğimiz an rezalet de beliriyor. Neden? Çünkü bu şekilde çalışan bir alışkanlığımız, bir döngümüz, bir sistem ve bir zihin yapımız var. Hep böyle kıyaslayarak bir şeyin ne kadar iyi, bir şeyin ne kadar kötü, bir şeyin ne kadar güzel, bir şeyin ne kadar başarılı ya da başarısız olduğunu anlamak üzere hep böyle yanına onun zıttını koyarak böyle bir cetvel gibi düşünün. Yani şöyle bir skala, yani bir ucu ve diğer ucu, bir ucu hani iyi, bir diğer ucu kötü. İyi ile kötü arasında da bir derecelendirme var. Evet ve biz hayatı hep bu skalalar arasında yaşıyoruz ve değerlendiriyoruz. Yani ben güne uyanarak başlıyorum. Diyorum ki ah güneşli bir gün, güneşli bir gün dediğim an zihnim aslında kapalı, güneşsiz ve yağmurlu bir günün nasıl bir gün olabileceğini de hatırlıyor. Ve diyor ki evet kıyasla burası güneşli bir gün. Peki bugünü ben güneşli yaşıyorsam diyor ki günler güneşli ve kapalı olarak sınıflandırıldıysa bir sonraki gün sen de kapalı bir günü de yaşa Şebnem diyor.
Yani anlatabiliyor muyum? Yani biz bir şeyi etiketlediğimizde, yani insanları iyi ya da kötü diye de etiketlediğimizde karşıma çıkan insana diyorum ki ya bu çok iyi bir insan diyorum. Zihnim diyor ki evet, insanların iyisi de var, kötüsü de var. Tamam Şebnem, iyisini gördün. Hadi bakalım bir de kötüsüyle karşılaşalım. Yani iyi ve kötü diye sınıflandırdığım ya da etiketlediğim her şeyde zihin bunun tezatını da hatırlıyor ve buna göre senin karşına diğer olasılığı da çıkarıyor. Çünkü onun mümkün olduğunu sen zihnine öğrettin. Sen zihnine düşürdün. Zihnin yapısı bu. Bir şeyi etiketlediğinde hemen tezatını da hatırlar ve o kavram o iki tezat arasında gitgellerle yaşanır. Hayatın işte iyi ile kötü arasında, günlerin güneşli ile kapalı arasında, mesela ışık ve karanlık. Işığın kıymetini, ışığın parlaklığını nasıl göreceğiz? Karanlık ne kadar güçlü olursa. Yani bir de olayın böyle bir boyutu var. Yani sen kendini ya da herhangi bir şeyi herhangi bir şekilde etiketlediğinde onun varlığının ne kadar güçlü olduğunu görmek üzere de tezatıyla da yan yana getirilirsin. Yani sen kendini atıyorum akıllı olarak tanımlıyorsan çevrene de aptalları tabiri caizse, yani söz meclisten dışarı, burada etiketlemeleri örnek için veriyorum. Çevrene de aptalların doluştuğunu fark edersin. Çünkü neden? Ne kadar akıllı olduğunu anlamaya ihtiyacın var. Ama sen insanları akıllı ya da aptal diye ayırmazsan, insanları akıllı ve üstün zeka olarak tanımlarsan, sen akıllıysan çevrene üstün zekalar gelecektir. Yani hep bir skala oluşturman gerekiyor zihnine. Senin etiketlerin neyi temsil ediyorsa onun skalasını oluşturman gerekiyor. Yani sen iyi ve kötü diye bir skala oluşturuyorsan hayatında iyi ve kötüleri yaşarsın. Güzel ve çirkin diye bir skala oluşturursan güzel ve çirkinleri yaşarsın. Ama hayatında iyi ve muhteşem diye bir skala oluşturursan iyi ile muhteşem arasında gezinen bir skala yaratırsın. Bu senin de iyi ve muhteşem olma halini belirler. Çevrendeki insanların ve olayların da iyi ve muhteşem olma halini belirler. Sen güzel ve çirkin yerine güzel ve olağanüstü diye tanımlarsan o zaman hayatında ve kendinde ve çevrende güzel ve olağanüstülükleri deneyimleyip yaşamaya başlarsın. İşte en büyük mesele bu. Biz bir şeyi, yani skalamızı nereye oturtuyoruz? Tezatlığımızı nereye oturtuyoruz? Standardımızı nereye oturtuyoruz? Yani benim standardım iyi ise eğer bunu kötüye mi çekiyorum diğer ucunda, yoksa iyinin yanına muhteşemi mi koyuyorum? Evet, zihnim benim negatif düşünmeye odaklıdır ya da tezatını bulmaya odaklıdır. Bunu da bugüne kadar nasıl konumladıysam o şekilde işletmeye odaklıdır. Dolayısıyla da ben bir şeyleri etiketlediğimde bunu fark edeceğim. Bir şeye iyi ya da kötü dediğimde bunu fark edeceğim ve bunun yanına başka bir şey koyacağım standart olarak. Bu çok önemli. Yani şimdi o standardı nasıl koyacağımı da size anlatacağım ama şunu da anlatmak istiyorum. Mesela hayatınızda yapmak istediğiniz şeyler var ama dualite size engel oluyor. Nasıl engel oluyor? Hayatımda isteklerimin olabilmesi için dualiteyi çok dikkatli kullanmam gerekiyor. Bunu söyleyebilirim size rahatlıkla. Şimdi dualite, biz bir şey istediğimizde bir şeyin bizim için muhteşem, harika, olağanüstü ve iyi, güzel, hayırlı olduğunu düşündüğümüzde hemen tersini de zihnimiz düşünmeye başlıyor. Neyin hayırsız, neyin kötü, neyin berbat, neyin rezalet gidebileceğini de olasılıklar dünyasından seçiyor ve zihnimize getiriyor. Yani dikkat edin, bir şey düşündüğünüzde, mesela aşık olmak üzere olduğunuz bir insanı düşündüğünüzde, almak istediğiniz bir elbiseyi düşündüğünüzde, bir hayalinize odaklandığınızda zihniniz bunun sizin için iyi olacağını hissediyor, bunu duyuyor sizden. Artı neyin iyi olmayacağını, neyin ters gidebileceğini de zihniniz size hatırlatıyor. O hoşlandığınız insanın aslında sizi hayal kırıklığına uğratıp üzebileceğini ya da almak istediğiniz elbisenin paranızın yetmeyeceğini, bu yüzden alamayacağınızı, iyi gidecek hayırlı bir şeyin aslında belki de korkmanız gereken bir duruma sebebiyet vereceğini, yani ikili düşünme, yani iyi ile kötü arasında sizi seçim yapmak üzere olasılıkları getiriyor. Zihin çünkü bunu düşünmek mecbur. Yani zihin benim başarım, mutluluğum, iyiliğim için çalışıyor gibi gözükse de aslında en başta yaşamam için çalışıyor ve acı çekmemem için çalışıyor ve zevk almam için çalışıyor. Beni acıdan ne kadar uzak tutarsa, Ve kendini zevke ne kadar yakınlaştırırsa aslında kendisini o kadar başarılı addediyor. O yüzden hani ben bir şeye ulaşamadığım için üzüleceksem ya da bir şeye ulaştığım zaman üzüleceksem, o diyor ki Şebnem'i üzmeyelim, o yüzden o yoldan uzaklaştıralım. Bunu nasıl yapalım? Bunun üzüntü verici bir olasılık olduğunu Şebnem'e hatırlatalım, gösterelim. Bak geçmiş tecrübeleri de var, onları da hatırlatalım. Ve onun vazgeçmesi, geri adım atması için gereken neyse yapalım diyebiliyor ve bu olasılıkları benim görmem için bir çaba içine girebiliyor. İşte dualitede, yani bu tam bir dualite olmasa da dualitenin getirdiği bir başka parçalardan bir tanesi. Çünkü zihin dediğim gibi hep tezatlıklarla öğrenmiş, tezatlıklarla tanımlamış ve tezatlıklarla hareket etmeye alışmış bir sistem. Dolayısıyla da benim bu sistemi değiştirmeye ihtiyacım var. Neden? Her şeyin daha iyisini yaşayabilmek için. O yüzden tavsiyem hep şu olur. Standardınızı lütfen iyi ve güzel üzerine yerleştirin. Yani bir şey sizin için güzelse, yani şu kahveyi içmek benim için çok güzel dediğinizde, içiyorum ve gerçekten çok güzel ve bu kahveyi sürekli olarak içmek benim için harika olurdu deyin. Yani bir şeye bugün benim için güzel, güneşli olması çok güzel. Bugün aynı zamanda hem güneşli hem de böyle bol seyahatli bir gün olursa benim için harika deyin. Yani bir şey güzel, bir şey daha olursa harika. Bir şey muhteşem, bir şey daha olursa olağanüstü. Yani skalayı mümkün olduğunca iyinin üstüne koyun. Bir başka yayınımda bahsetmiştim. Mesela insanlar bir şeye adım atacağı zaman, kendisi için iyi olacağına inandığı bir şeye adım atacağı zaman bazen şöyle şey yapar. Hani cesaret toplamak için en kötü ne olabilir? En kötüsü ne olur? Şimdi çok negatif zihinler böyle bir soru karşısında daha negatifini düşünmeye başlar ve iyi olan şeyin altında kötü olan şeylere de çok da hani gündeminizde olamayacak kötülükte sizin için iyi olmayacak şeyleri de bulur. Sizin zihninizi düşürür. Yani bir şeye adım atacağınız zaman zaten bulunduğunuz seviyenin bir ilerisine gideceksinizdir. Eğer o adımı atmazsanız zaten bulunduğunuz seviyede standartta kalırsınız. Yani şu an iyiyseniz iyi de kalırsınız. Ama en kötü ne olabilir diye sorduğunuzda zihin, o adımı atmadığınız zaman iyi de kalmayacağınızı, iyinin de altına düşeceğinizi size hatırlatır ve standardınız birden kötü olur.
Yani bu sefer kötü ile iyi arasında gidip gelen bir skala içerisinde sizin hayatınızı konumlamaya çalışır. Ve bu biraz zorlu bir yol, ızdıraplı olur. Açıkçası zihni kötüyü hatırlatmak, olabilecek felaketlerin ne olabileceğini sorgulamak, aratıp bulmak yerine zihin zaten bunu çok kolay yapacak. Bunun daha iyisinin nasıl olabileceğini sormak hep bu sıklıkla karşılaştığım bir soru. Daha iyisi nasıl olabilir? Aslında bu sorunun altında yatan mantık skalayı yukarıya doğru genişletmek. Yani zihnin skalasını yukarıya doğru genişletmek. Çünkü bir noktaya atış yaptığında zihin onun çevresini tarıyor. Sen o atışı yapacaksın ve o atıştan hangi yöne doğru ilerlemek istiyorsan zihnin taramasını oraya doğru genişleteceksin. Yani burası benim için mükemmel bir yerse buradan daha iyisi, daha mükemmeli, daha olağanüstüsü, muhteşemi, bunu bulması için zihni yönlendireceksin ya da etiketleyeceksin. Yani ben kahve içmeyi çok seviyorum. Kahve içmek benim için harika. Kahvenin yanında bir şeyler yemek de muhteşem. Evet, bir şey koyuyorum hemen arkasına, bir skala koyuyorum. Yani zihni tek başına bırakmıyorum. Yani nokta atışı yaptım ya. Zihin o nokta atışından böyle geriye düşüp yeni bir skalada o negatif ucu bulmasın diye ucuna daha muhteşem bir şey ekliyorum. Zihin başka bir şey düşünmeye başlıyor. Evet, biraz karışık gelmiş olabilir ama bir kez daha vurgu yapmak istiyorum. Zihin ikili düşünür. Çünkü neden? Tanımlarını oturtabilmek için, konumlatabilmek için. Neyi konumlatabilmek? Yani tanımlarsa tanımladığı şeyi anlayacak ve ona göre hareket edecek. O tanımları daha pozitif bir zihin yapısına dönüştürerek hayatı da o tarafa çekmek istiyorsanız zihnin bu dualiteyle iç içe olan alakasını, yapısını avantajlı bir şekilde kullanmayı öğrenmekten bahsediyorum. Ve burada yani çok basitçe söylediğim şey şu. Zihin bir şeyi etiketlediğinde, yani sen bir şeyi etiketlediğinde zihin onu alacak. Hemen onun yanına yeni bir etiket koy. Bu daha da pozitif bir etiket olsun. Yani bir şeye güzel de, o güzel dediğin an hemen yanına olağanüstü başka bir şey daha söyle. Yani şöyle, benim saçlarım bugün çok güzel. Benim saçlarım topladığımda olağanüstü.
Benim saçlarım kıvırcık olduğunda şahane. Benim saçlarım düz olduğunda da muhteşem. Yani ben hep şöyle şeyler vardır ya, eğitimlerimde hep söylerim. Derim ki birisi size nasılsınız dediğinde muhteşemim, olağanüstüyüm, harikayım deyin. Yani zihniniz bu kelimelere alışsın. Ve eğitimime katılanlar da genelde şunu söylerler. Yani biraz böyle yapmacık oluyor sanki olağanüstüyüm, şahaneyim, muhteşemim demek. Ama çevreme baktığımda olağanüstüyüm, harikayım, muhteşemim diyen insanlarla karşılaşıyorum ve gerçekten de standartları hep o civarda. Gerçekten de hayatları olağanüstü, muhteşem, şahane. Yani standartları yüksek yaşayan insanlara sorduğumda nasılsın dedim, iyiyiz işte ne olsun demiyorlar. Dikkat edin. Harika yaşamlar süren insanlar zaten harikayım diyorlar. Yani zihni nereye etiketleyip konumlarsanız onun çevresinde döner durur. Ne kadar yükseğe konumlarsanız yani düşebileceği negativite o kadar azalır. O yüzden etiketlerinize dikkat edin. Hayatta kendinizle ilgili, çevrenizde insanlarla ilgili etiketlerinize dikkat edin. Etiketlerinizin standardının iyinin altına düşmemesine dikkat edin ve herhangi bir etiket koyduğunuzda bunu yükseltmek için yeni bir etiketle zihni meşgul etmeye dikkat edin. Evet, dualite ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Sizin de paylaşacaklarınız varsa lütfen aşağıda yorumlarda benimle paylaşın ve bir sonraki yayında görüşmek üzere. Sevgiyle ve tutkuyla kalın.